Tarifsiz bir boşluk içinde ne koysan dolmuyor biliyorum. Biliyorum bir döksen gözlerini tufan. Bir of çeksen yıkılacak karşıki dağlar. Arafta bir başınasın. Ucu bucağı olmayan bir sırat önünde bıçak sırtı bir yol git git bitmiyor. Her günün bir mezar sorgusu, her nefesinde bir hasretin türküsü ciğerine delip delip geçiyor. Ne çoksun oysa, yalnızlığın kadar ne çok kalabalıksın bilmiyorsun. Sana ait olmayan bir hayatı üstünden çıkarıp atmak kolay mı sanıyorsun? Sana düşer mi sanıyorsun suladığın güller? Gecesine ışık olduğun yüzler sana günaydınlığı verir mi sanıyorsun? Bekleme. Senin seçimin her şey. Sen istedin ışık olmayı. Seni hak etmeyen yüreklere sen sarıldın gönül zoruyla. Sen öptün o gözyaşlarını. Hem diline gözyaşı düşmeyen ne bilsin tuzda nasıl kavrulur yürek? Sessizliği içmeyen ne bilsin sesin rengine? Şimdi dökeceksin gözlerine. Boğ dünyayı gözyaşlarınla. Yıkılacaksa dağlar yerle bir olsun. Kendine acımadın. Şimdi kime bu merhamet? Sen önce ölülerini göm. Göm ölmüşlerine. Selasız gömülenin yası tutulmaz.